Hepinize merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kutu falan açmışız Brawl Stars'ta 6 yazmış, yıldız kutu çıkmış, senden yıldız kutu ama bu sefer başka kutu falan açacağız arkadaşlar. 13. sezonu alabiliyorum elmaslarıyla birlikte. 117 elmas yaptım. Bu 20 elmas aldım, 117 elmas yaptım. Bir dakika bakalım hemen. Evet arkadaşlar, Bonnie mi gelecek? Bu Janet. Bonnie mi gelecek? Ne gelecek? İşte o Brawl Pass'a geldiği zaman arkadaşlar oradan benim sadece şeye gelmem yeterli. Şu 36'ya gelmem yeterli. Ve gelebilirim de çünkü yeni yeni görevler gelecek ve onları biriktireceğim. Bakın arkadaşlar, göstereyim şöyle. 13. sezon gelecek. Ve ekstra arkadaşlar bize şey de verecek. İki görev değiştirme hakkı verecek. Böyle bakalım isterseniz. Brawl Pass şunları içerir. Pek çok ek ödül seni bekliyor. Janet yeni kromatik savaşçı, sınırlı süreli, işte böyle böyle şeyler arkadaşlar. Hepsi değişik olarak yazıyor. Önceki sezona bakalım. Eve var önceki sezonda. Hepsini tamamlamıştım. Arkadaşlar bana buradan ne diyor abi? Ha, Crow. İşte buradan bana Crow çıktı. Üçüncüden. Burada 11. sezon. Geldik şimdi 12. Ay, Crow çıkınca da şaşırmıştım ki. Ya Belle oynamıyorum ya. Belle ile oynamıyorum artık ya. Ha bu arada arkadaşlar böyle karakterler Brawl Stars'ı önceden oynayan arkadaşlarımıza diyorum. Bir dakika. Oğlum bende çok fazla karakter kalmamış ki. Epey kromatiğim var dedim. Oha! Ulan kaç kromatik kalmış? Yok, epey var, tamam. Bende en az ne kalmış lan? En az ne kalmış? 1, 2, 3, lan dur. 3, 4, 5, 7, 8.
Bende en az gizemli kalmış. Ben arkadaşlar bir dakika karakterime ne istiyorum biliyor musunuz? Fang'ı çok seviyorum ya. Çok güzel Fang. Ne istiyorum biliyor musun? Leon'dan çıkmaz. Arkadaşlar ben size açacağım. Savaş kutusu bile göstereceğim size. Savaş kutusu bile olsa ben de göstereceğim. Belki bir şey çıktım. Surge olabilir. Ya da Amber çıkar mı lan? Amber istemiyorum da Meg çıkmaz. Ama Meg'i isterim de Meg çıkmaz. Tamam. Lou çıkar. Lou çıksın inşallah. Ya da Byron da olur. Yok lan, Byron'u boş geç. Edgar olur. Edgar güzel olur. Neyse arkadaşlar biz orada suya yaklaştık. Ya şunu şuradan başlatmasından çok nefret ediyorum ya. Sütümüz epey az kaldı. Sütü. Oha ne dedi bana. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi acık maç atalım arkadaşlar o zaman. O zaman ben Daryl'ı alıyorum. Benim Daryl'ım kaç rütbe? 18 rütbe. Ve rütbeye bakarsan en çok kupa, en az kupa rütbeye yakın. Bir dakika. Seviye. Ben direkt en iyisini normal yapayım bunu. Öyle güzel. Ay. Of. Senin ben var ya oğlum. Ben bunu keserim bu arada. Onlar birbirini Ananı satayım. Oha! Arkadaşlar bu maçı sizler için kazanacağım. Kupa eksilmeyeyim lütfen. Aslında ben çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Bunu sizin için kazanacağım ben. Of.
Dikkatimi bozma Leroy bak. Tamam mı? Bir şey söyle hadi arkadaşlara. Utanıyor. Arkadaşlar üzül. Spike üzül. Gel. Gel gel senin hiç acımayacak, ağlarım sana derman olacak. Yemezler koçum. Senin ben bir yanına yuvarlanırım var ya kankacığım. Bak ultimin olması epey iyi oldu. Çünkü o koltuğun yanına direkt uf. İkisinin mermisini demedim ha, Allah belanı versin. Şuraya hele bir koltuk gelsin arkadaşlar. İçinden kesmez miyim? Gel de anlatayım. Korktum tamam. Epey yük toplamış. Seni git üçgeç. Oh, öldürün birbirinizi güzel. Şok. Şu bizim için Pem'i öldürmek lazım aslında ya. Allah Pem. Pem sıkıntı Pem. Pem sıkıntısın abicim. Şey ablacığım. Öf. Ama kazandık arkadaşlar, kazandık. Arkadaşlar gözümü kapatıp seçiyorum. Vallahi billahi gözüm kapalı. Böyle böyle azıcık yapayım böyle böyle. Allah belanı versin. Oğlum kendisi fotoğraf çekti, dur. Tekrar seçeyim. Ne oluyor? Nasıl fotoğraf çekiyor lan kendisi? Bu ne oğlum, hep Rico çıkıyor. Ne oluyor? Lan. Abicim ben direkt alıyorum bunu. Bu ne ya? Hepsinin fotoğrafını çekti telefon. Telefon ne yapıyor? Bir arkadaş. Geri zekalı bir. Oo kestim lan. Tabii o da beni kesecek. Oo kesemedi. Salak. Şimdi ne seçeyim? Kaç. Run. Kaç. Ya nasıl vurar? Allah'ım en az 3 kupa eksilsin. Tam dediğim eksildi. Güzel ama.
Arkadaşlar benim ilk karakterim, inanmayacaksınız. İlk tane bedava bir tane büyük kutu veriyor ya, göstereceğim. Oradan bana Sandy çıktı tekte. Benim ilk karakterim Sandy oldu. Neyse, böyle kupa ödülleri vardı da bula kadar. Sonra bir tane büyük kutu hiç görmemiştim. O zamanları bilmiyorum tabi. İlk sezondaydık. Oradan Sandy çıktı bana işte. Oha, 3 kişi takım olduk. Geri zekalı, ben senin takım olmak istiyorum. Mal. Uf! Hem kutuyu hem sorusu kestik. Kapak olsun lan. Hı. Yalnız düşen varsa küstüğüm eskiden ağlar. Allah belanı versin. Eskiden ağlardım, güldüm şimdi. Allah bin belanı versin ya. Hocam bu ne ya? Dur şimdi. B'yi alsam. Yükseltirsem sağlığı 3000 olur. Ya olmaz ya. Aksesuar şeyleri falan açılır. O zaman her zaman aksesuar falan çıkar. Ya arkadaşlar zeka ya.
Calm down, everyone.
Calm down man. Arkadaşlar sen de epey aslında iyi ya. Ama bir de adam gibi vurabilirse Allah belanı versin. Uf, ne biçim gördü. Uf. Kankacığım ben buna son bir kere vursam var ya mük olacaktı be. Of, hepsini onlar aldı.
Hakan yeterli oğlum. Hakan duymuyor musun?
Duyuyorum.
E duymuyorsun da ben oğlum köpek miyim oğlum? He?
Yo.
E niye dinlemiyorsun?
Takacağım tamam. Allah Allah, gittim gaza. Yani uf, Leon'u kestik. Şu an nasıl kesebilir be?
Calm down, everyone.
Neyse bu kadar yeter. Arkadaşlar. Ay. Bay bay.